Herkese merhaba. Bugün sizlere Lightroom'da yaptığınız bir efekti nasıl Spark A R'a aktarabilirsiniz bunu göstereceğim. Aynı zamanda bu efektin nasıl hazırlandığı ile ilgili bir videoyu da Hasan Can Keleş kardeşim yayınladı. Onun da linkini açıklamada bulabilirsiniz. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Öncelikle ben Adobe Lightroom Classic'i açtım. Buraya Hasan Can'ın bana verdiği D N G formatlı dosyayı ve Spark A R için referans olacak görselimi alıp Lightroom Classic'e sürüklüyorum. Evet, öncelikle D N G formatlı dosyayı açıyorum ve bakın burada bir urban efekti yapılmış. Yani bir kentsel bir şehir, e, renk ayarı yapılmış burada. Biz de bunu Instagram'a aktaracağız. Şimdi ben bunun için D N G formatlı dosyama sağ tıkladım. Bakın burada Develop Settings var. Buna gelip buradaki Copy Settings diyerek buradaki gördüğünüz gibi, e, ayarları kopyalıyorum. İsterseniz siz buradan ayar ekleyip çıkartabilirsiniz. Ben copy diyerek bunu kopyalıyorum. Referans görselime geldim. Buna sağ tıklayıp gene Develop Settings'ten Paste Settings diyerekten, e, oradaki efektin ayarlarını referans görselime kopyalıyorum. Bu sayede Spark A R bu görseli referans alarak renk filtresi yapma olanağı sağlıyor. Şimdi ben bunu File kısmından Export diyerek JPEG veya P N G olarak kaydediyorum. Evet, Spark A R'a geldim. Öncelikle Import from Computer diyerek çıktı aldığımız, e, referans görseli ve size de vermiş olduğum Fast Color L U T dosyamı seçip aç diyorum. Eğer sizin yapacağınız efekt bir hani selfie için, bir ön kamera içinse, e, öncelikle buradan bir tane face mesh ekleyip buradan artıya basıyorum ve materyale gelip bakın burada retouching var. Buna bir defa basıyorum ve bakın burada hani yüzde kırk, yüzde ellilerde bir parametre girerek yani yüzün biraz daha yumuşak, biraz daha bebeksi olmasını sağlarsanız, e, bu efekti kullanan insanlar için daha bir hoş olacaktır. Ancak bizim yapacağımız efekt ön kamera için olmadığı için ben bunu siliyorum. Öncelikle şu View'den Patch Editor'ı açıyorum. Kameraya geldim. Bakın burada kameranın texture'ını almam lazım. Artıya basarak buraya texture geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben şu üçünü Patch Editor kısmına atıyorum. Fast Color L U T'u ortaya aldım. Kamerayı üste koydum. Referansımızı da şöyle alta sürüklüyorum. Bir de buraya hemen bir tane rectangle ekliyorum. Ve bunun da şöyle boyutunu burada, buraya bir defa tıklayarak fill diyerek bunları tam ekrana sığdırıyorum. Gene artıya basıp oluşturdum materyal ve buraya gelip texture'ın sonundaki oka bir defa tıklayarak Patch Editor'e bunu da çağırdım.
Şimdi yapacağım şey çok basit. Kamera texture'ın en üstündeki oku bakın texture'a bağlıyorum. Referans görselindeki en üstteki oku da şu L U T kısmına bağlıyorum. Ve Fast Color L U T'daki oku da materyal birime bağlıyorum. Bakın efektimiz şu an uygulandı. Tabii bizim efektimiz biraz koyu bir efekt. Siyah abimiz de koyu olduğu için biraz tabii şu an tuhaf duruyor bunda. Eğer isterseniz buraya eklediğiniz materyale gelip opaklığı da kısabilirsiniz veya buradan Blend Mode ayarlarını da yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Tabii hemen şu referans görselime de geldim. Bakın burada No Compression var. Yani sıkıştırma yapma diyoruz biz burada. Spark A R'da efektin boyutu düşük olsun diye, e, sıkıştırma yapıyor kendisi. Tabii şu an bizim boyutla pek alakamız olmadığı için No Compression diyerek sıkıştırmayı da kaldırıp daha da bir kaliteli efekt elde ediyoruz. Evet, bu dersimizde sizlere Lightroom'da yaptığınız bir efekti nasıl Spark A R'a aktaracağınızı gösterdim. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.